Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Socks Minigames oynuyoruz. Bu oyun bu aralar biraz ünleşti. Oyunu ben de ilk defa oynuyorum. Daha doğrusu önceden bir bakmıştım. Oyunda bilmediğiniz rakiplerle küçük küçük oyunlarda savaşıyorsunuz ve sürekli birinci olmaya çalışıyorsunuz. Kapışıyorsunuz yani. Tanımadığınız oyuncularla kapışıyorsunuz. Oyun zaten oynayınca daha iyi anlayacaksınız. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aşağıdan yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptıysanız hadi şimdi videoya geçelim. Burada bir çarkımız var. Çevriliyor mu? 10 dakika varmış. Bunun içinde 10 dakika bekleyeceğiz. Yok ya. <laughs> Neyse şuradan hemen tıklayalım. Ve gidelim oyunumuza. Hadi bakalım nasıl olacak. Aha. Bitiş çizgisine ulaş diyor. Hop. Abicim ya. Ben çok iyi gitmiştim bu arada. Çok iyi gitmiştim be. Neyse olsun. Aa, ne yapacağız? 17. 17, 17, 17, 17. 17 yok. Abicim 17 nerede? Aa, burada, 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 burada. 17, 25, 25, 25'i gör burada. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Aa, burada. 12. 12 şurada bir yerdeydi ya. Burada. Tamam. 4. 4, 4, 4, 4, 4. 4 yok arkadaşlar. Aa, burada. 28. Burada. Hadi. Yok abicim, yok yok. 4. Üçüncü de olamadık. Dördüncü olduk. Olsun, sıkıntı değil, olsun. Oyun eğlenceli bu arada. Hadi bakalım. Aha. Hadi bakalım.
Bu arada W'ye basınca daha hızlı gidiyor. Hadi bakalım. Şunlara çarparsanız da yavaşlıyoruz, direkt duruyoruz. Allah, o yüzden onlara çarpmayalım. Hop hop. Hadi bakayım. Burada çok aha. Takla atmasak iyiydi. Hayır, hayır ya. Oğlum orada nasıl geçeyim ama ben şimdi? Olsun olsun olsun. Koş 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 koş. Üçüncü. Üçüncüyüm, tamam. Tamam. Üçüncüyüm, okey. Güzel güzel, üçüncüyüm. Aa, en fazla butonu bulan takımlı. Aa, bilmeden bir buton buldum. Şuradan. Şu var. Ondan sonra şu var. Şu var. Tamam, biz yeniyoruz şu anda. Hadi bakalım. Başka buton nerede? Burada var. Yatağın altında vardır kesin. Bulmuşlar. Abicim. Abicim. Mavi takım. Hadi buton bulun, buton. Mavi takım hadi. Abicim yok ya. Abicim yok ki buton. Aha. Tamam. Ya 37'ye 40, 37'ye 44 ya. Abicim ya neyse, olsun olsun. A. En fazla halkayı toplama. Tamam. Çok kolay. Hayır. Hayır. Abicim hiç toplayamıyorum. Adamlar çok önüme geçti ya. Adamlar hepsini topluyor. Abicim.
Üçüncüyüm. 63, 84, 91. Abicim çok zordu bu arada. Ha? Ha. Abicim hadi. Ya kırmızı takım nereye ittiriyorsunuz? Kırmızı takım gönder. Gönder gönder gönder. Oh, maviler çok gerimizde kaldı. Çok iyi. Gönderin. Gönderin abicim, gönder. Gönder gönder. Gönder. Hadi. Ya ne oluyor? Ya beyler. Beyler. Oğlum bunu niye buraya soktunuz? Salaklar. Ya. Ya şimdi. Bak ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ya salaklar. Oğlum siz salak mısınız? Nereye? Ya tek başıma olsam yemin ediyorum takımı ikiye katlarım ya. Hadi. Ya geriye götürmesenize şunu, mal mısınız siz? Bak yenildik. Oğlum ha yenilmişiz pardon. Da geriye götürüp duruyorlar. Şuraya götüreceğiniz ya. Geriye götürüp aa, ne oluyor? Lan, aa tamam. En fazla puan alma. Hadi 50 50 50 50'ye git. 25'e de razıyım tamam. Hadi. Hadi. Lan hayır hayır. Hadi 50'ye git. 50'ye git. 50 50 50. 10 değil ya. Neyse. Oha adam nasıl yüzü yaptı? Yuh. Abicim abicim 50'ye gider misin? Ya 25 değil de 50 neyse tamam. Tamam okey. Abicim. Oğlum ne oluyor ya? Sola gitsene. Bak sola basıyorum. Heh. Heh. 50. Çok güzel, çok güzel. Abicim adam nasıl oha ya. Tamam abicim, üçüncüyüm. Evet. Güzel. 110, 135 ve 150. Para bu arada bayağı hızlı artıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, birbirimize vuracağız da. Abicim kalkmadan vuruyorlar bize, ne yapalım? Aa. Kaç. Ama birbirimize vurmamız lazım. Lan 10. Tamam. Abicim adamlar nasıl vuruyor ya? Oho. Adamlar çok iyi vuruyor. Allah Allah. Gittik gittik gittik.
Ah. Gittik, hayır. Oha, adam 36 seri yapmış yuh. Ya yuh ya. Adamlar bir vuruyor ta nereye uçuyor. Ay çok iyiydim. Abicim ya çok zordu bu arada, çok zordu. Şimdi en fazla zombi öldürme. Altın, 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 altın. Tamam, altın 2 veriyor. Oy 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 oy. Çok iyi. Çok adam ne ara onu yaptı ya. Geldik buraya. Altın. Ya. Tamam. Gelin gelin gel. Gel gel gel. Gel gel. Oo, oo, zombi sürüsü var ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, birinciyim. Tuna git. <laughs> Rastgele isim söyledim, bilmiyorum. Ah. Tamam, ilerideyim, fark attım. Fark attım. Fark attım. Fark attım. Fark attım. Oy. Acayip fark attım bu arada. 48 33 30. Güzel fark attık. <laughs> Aa, uzaylı bir şey. Aa, aa, oha. Yarışa bak. Yuh. Abicim bu niye bu kadar şey lan? Oha. Ay çok iyi. Tamam, birinciyim aga. Allah. Tamam aga. Oh. Çok iyi aga. Abicim çok iyi şu anda. Acayip öndeyim. Oh. Hadi. Allah Allah. Gittik gittik gittik. Tamam. Tamam olsun, hala gerimizdeler bayağı. Aa. Olmuyor. Tamam. Koş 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 koş. Hayır ya. En baştan başlamıyoruz değil mi? Ay hayır. Adam yetişiyor bana. Hayır. Ah tamam. Tamam, çok yakındı. Çok yakındı. Ben de orada yine gidiyorum. Oh tamam. Param 1099 ya. Abicim yine mi yarış? Bu arada yarış sandığınız kadar kolay değil ya. Çok zor. Arabanın hareketi zor.
Hop. Bu da yavaşlamak lazım. Arabanın dönme şeyi çok sıkıntı. Çok drift atıyor. Allah. Lan hayır. Tamam, bir kere bitirdik. İki kere bitirmemiz lazım. Hemen arkamızdalar. Hemen arkamda. Oğlum çık git lan. Hemen arkamda, yemin ediyorum. Aa tamam. Ecik fark atmışım. Güzel. Bak onlar toslayacak şimdi. Allah. Aga yetişecekler, yetişecekler. Hayır yetişmeyin. Tam arkamdalar var ya. Aa hayır. Hayır. Ya. Ya hayır ya. Ya oğlum. Çıksana ya. Çıksana oğlum. Mal mısın? Çıksana ya. Orada girdi geri de çıkmadı ya. Ne yapacağız? Aa, şeylerden kaçma. Hadi bakalım. Nane yedik. Nane yedik şu anda. Ama hızlı koşma diye bir şey yok ya. O sıkıntı. Oo, kafama uçak düşüyordu. Allah Allah. Oo. Kafamıza düşüyorlar. Allah belanı. Kafama koskoca uçak düştü ya. Oğlum kafama rampadan araba düşüp duruyor ya. Abicim, abicim, oh. Abicim, abicim, abicim. Abicim kafama hep bir şeyler düşüp duruyor. Oo. Abicim. Aa, sinir oldum. Çok pis sinir oldum. Kafama düşüp düşüp duruyor ya. Neyse. Tamam. Aha. Aa, en fazla şey yapma. En fazla hasar alma. En fazla hasar alıp. Oha. Yuh, 2K hasar nasıl aldın ya? Oğlum yemin ediyorum yuh ya. Ama ben niye direkt öldüm? Ay tamam. Ama ben dışarı uçuyorum. Heh tamam. Abicim şuradan bir bombanın üzerine düşsem. Oy. Abicim hiçbir şey olmadı ki ya. Aa, roket aldım. Aha. İyi, bu güzeldi. Ecik güzeldi bu. Oğlum adamlar nasıl öyle uçuyor ya? Oy bak bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Çok güzeldi. Oha ya. Adamlar 3.5 2.5K şey yapmış ya. Puan almış ya. Aha. Şeylere, baloncuklara tıklayarak hızlanıyoruz. Ben hızlı yok şu anda. Oha lan nasıl? Oğlum nasıl ya? Bak tam tam ucundayım. Allah'ım ya. Neyse. Aa tamam. En fazla yumurta. Şuradan şu altına alayım ben. Ya oğlum ya çaldı. Aa tamam, dibimde altın var. Çok iyi. Dibimde, ya şu altını alayım. Şu altını alamadım. Tamam beyler, kıralım. Şu altını alayım. Oh. Çok iyi, çok iyi. Harika. Oh. Oo, çok fazla şey var. Dibimde mayın var. Oğlum ne oluyor? Oy. Tamam, birinciyim. Birinciyim. Hadi bakalım. Son iki tur arkadaşlar. Hadi bakalım. 28, 25, 20. Hadi bakalım. Aa, takımlı, takımlı, takımlı. Şuradan şöyle şunları bulurum. Oh. Ya. Ben kırmızıyım. Abicim bak burada bir sürü bulunmamış buton var. Allah.
Şunu buldum. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Ondan sonra şuradan geldim. Şunu aldım. Bunu da aldık. Orada da bir buton var. Tamam abicim. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Ve bu da son turumuz olsun. Aa, tamam. Ben burada full daire çizeceğim. Kimse beni yakalayamaz. Hadi bak, birinci olacağım. Eminim birinci olacağım. Oh. Aldım anında burada daire çiziyorum. Birinci olacağıma eminim arkadaşlar. Hadi. Oh. Aynen öyle. 24, 25, 26, 27, 28 aşağıda yazıyor bu arada şurada 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ah! Gel lan buraya. Ya tamam olsun. Ya nasıl ya? Hayır ya. Oğlum nasıl üçüncü oldum ya? Neyse. Abicim bak 2 puanla. Neyse arkadaşlar. Abi bir dakika, bu ne? Ne yapacağız lan? Dur şu oyunu da bir oynayalım, merak ettim. Bunu aldım. Aa, sabotajlanmışım. Ne anlamadım. Neyse. Video burada sona erdi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bu oyun çok güzeldi. Bu oyunu oynamam lazım. Bu böyle. Buradan. Bu böyle. Bu buradan böyle. Bu da buradan böyle. Şöyle. Burası. Burası abicim. Tamam. Ha, buradaymış.
Böyle değil mi işte? Yaptım abiciğim. Saymıyor ya. Saymadı var ya. Neyse üçüncü oldum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.